Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her öğün yiyebileceğiniz, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz çok lezzetli, nefis bir tarif paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle iç harcını hazırlayalım. Tavaya biraz sıvı yağ, dört yüz gram kıyma alalım. Kıymanın rengi dönene kadar kavuralım. Kıymanın rengi tamamen döndü. Bu aşamada rondoda çekilmiş bir tane kuru soğan ilave edelim. Kavurmaya devam edelim. iki diş sarımsak ilave edelim. Soğanlar iyice yumuşayana kadar kavuralım. Tuzunu ilave edelim. Yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim. Karıştıralım ve iç harcımız hazır. Ocağı kapatalım. Bir tane lavaş ekmeğini masanın üzerine alalım. Kenarına hazırladığımız iç harcımızdan koyalım. Videoda görüldüğü gibi saralım. Hepsini bu şekilde sarıp hazırlayalım. Küçük boy dikdörtgen borcama yerleştirelim. Toplamda yedi tane lavaş kullandım. Kişi sayısına göre arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Salçalı sosunu hazırlayalım. Salçalı sosu için bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir buçuk su bardağı su ilave edelim. İyice karıştıralım. Hazırladığımız salçalı karışımı lavaşların üzerine dökelim.
Hazırlaması çok kolay, çok da lezzetli bir yemek oluyor. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına verelim. Benim fırınımda bir dakikada kızardı. Fırından çıkaralım. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. Tekrar fırına verelim. Üzerindeki kaşar peyniri eriyip kızarana kadar pişirelim. Fırından alalım. Sıcak sıcak servis edelim. Bir dilim çıkarıp sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hazırlaması çok kolay, çok da lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.